<laughs> Sen şimdi bu dövmeyi silebiliyor mu silemiyor mu kardeş? Silemem dayı. Kesin iz kalır. Radi abi şurada 18 gün bedelliye gittik. Yine başına iş açmışsın. Ben ne yapayım la? Ali İhsan Yavuz dedi. Kesin kazanacak Binali Başkan dedi. Bakın ben kazanacak demedim. Hiçbir şey olmamışsa bile kesin bir şeyler oldu bence galiba garanti muhtemelen dedim. Onu çok iyi dedin. Ne yapacağım ben şimdi bu dövmeyi? Zaten niye yaptırdın ki Radi abi? Dövme ne alaka? Oğlum bende dövme merakı hep vardı. Şöyle sol göğsümden sol bacağıma kadar bir köpek balığı yaptırayım dedim. Bacaklar çok kıllı olduğuna sakallı oldu köpek balığı. Binali Başkan 10 gigabit internet deyince fazladan gaza geldim, dövmesini yaptırdım.
Gençler benim kankam. Gençlere 10 GB internet bedava olacak. 150 tane elektronik posta, 1500 tane elektronik posta, 150 saat müzik, 150, 1500 sosyal paylaşım yapabilir. 10 saat Netflix, yani bunların tamamını 10 megabaytla gerçekleştirebilirler. Biraz teknolojiyle aram iyidir.
Gençlere diyor Radi abi. Senin yaş kaç? Alt katta öğrenci evi var. Balkondan Wi-Fi çekiyor. Bu şekilde yeni bölüm yapamayız. Sen sus la. Zaten 2 aydır bir bok yediğimiz yok. Millet çılgın gibi yeni video bekliyor. Ben ne yapayım abi? Tek başıma çizgi film yapıyorum. Artık döndüremiyoruz. Neyse, şimdi başlıyoruz. Patreon hesabı da açtım. Özcan Şovcular Patreon hesabımıza girip destek olursa seri gelecek videolar. Bir de diyorum ki kanala yeni bir format daha yapayım. Ne formatı? Böyle yine animasyonlu, bilgi içerikli, yine komik program. Barış Özcan'ın sözelci versiyonu düşün. Bakarız. Enes Batur'un parasını ne yaptın? İşte borç harç kapat derken bitti abi. Siri! Peki bu dövmeyi yeniden yapamıyor muyuz kardeşim? Kalıcı dövme arkadaşım bu. Seçim değil ki yeniden yapasın. Başka bir şeye döner belki. He, başka biri yapamaz mıyız? İbrahim Tatlıses olur, Hakkı Bulut olur, Kadir İnanır olur. Neyse kalsın o zaman. Dua edek de Ekrem Başkan görmesin. Allah muhafaza yarın öbür gün işimiz düşer.
Çok yazık, üzücü. Üzülerek izliyorum.
Çok üzüldü.